Sevgili Oğlaklar ve bilhassa da sevgili yükselen Oğlaklar, Temmuz 2023 yayınına hoş geldiniz efendim. Klasik hatırlatmamı yapayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen oğlaksanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet sevgili yükselen oğlaklar, 23 Temmuz'a kadar Güneş Yengeç burcunda olacak. Yani sizin karşıt burcunuzda 7. evinizde olacak. Güneş 7. evdeyse demek ki 23'üne kadar gündeminiz ilişkiler, odağınız ilişkilerde efendim. Şimdi 7. ev klasik astrolojide evlilik ve ortaklıklar evi olarak adlandırılır. Fakat her türlü ikili ilişkiyi anlatabilir. Yani odağınız bir aşkta da olabilir, ilişkinizde olabilir, sosyal çevre ilişkilerinde olabilir, evet evliliğinizde olabilir, ortaklıklarda, ticari ilişkilerde. Genel olarak ikili ilişkilerle ilgili odağınız bu ay son derece dikkat çekiyor. Belki bir ilişki kovalıyorsunuz. Belki aşk hayatınızda odağınız. Hani burada bir takım haberler var. Ya da belki eşinizle bir gündeminiz var. Eşinizden gelecek haberler olabilir. Belki bir takım ticari anlaşmalar yapmak üzeresiniz. Belki ortağınızla bir takım planlar içerisindesiniz. Ya da sosyal bir aydasınız. Sosyalleşiyorsunuz. Birilerine bir şeyler danışıyorsunuz. Fikirler alıyorsunuz. Böyle bir dönemdesiniz açıkçası. Gelelim efendim Dolunay'a. Bu ayki Dolunay 3 Temmuz'da, hemen ayın başında ve bir Oğlak Dolunayı. 3 Temmuz'da 11 derece Oğlak Burcu'nda, yani birinci evinizde. Yükseleninizde bir dolunay gerçekleşecek. Demek ki dolunayın ışığı birinci evinize vuruyor. Birinci ev konularını ön plana çıkarıyor. Birinci ev nedir efendim? Ben. Gündem sizsiniz yani. Size dair gelecek haberler var. Sizden bir takım haberler alacağız, bir şeyler duyacağız demektir. Anlatabiliyor muyum? Gündem sizsiniz kesinlikle. Bir karar alacaksınız, bize bir şey duyuracaksınız. Tabii ki bu ilişkilere dair olabilir. Belki bir ilişkiyle ilgili bir konuda netleşiyorsunuz. Ya da efendime söyleyeyim bir girişiminiz var, bundan bahsedeceksiniz. Ya da beklediğiniz bir haber var size dair, bu netleşecek. Yani bu son derece dikkat çekiyor. Tabii ki birinci ev bedensel sağlık evidir. Belki dolunay zamanı sağlığınıza dair bazı konular netleşiyor olabilir. Yine birinci ev dış görüntümüzle ilgili, belki dolunay zamanı dış görüntünüzde bir değişiklik yapmak isteyeceksiniz.
Gelelim efendim tabii ki Güneş'in 23 Temmuz itibariyle 8. evinize Aslan Burcu'na girecek olması. Demek ki 23 itibariyle gündeminiz 8. ev konuları. 8. ev deyince aklımıza ne gelir? Para gelir. Tabii ki sağlığımızla ilgili bir ev yine. Tabii ki ruh sağlığımızla da ilgili bir ev. Şimdi burayı anlatacağım ama burayı bir konu ışığında anlatmam gerekiyor. Hangi konu efendim? Venüs Retrosu. Venüs tam olarak bu alanda 8. evinizde geriliyor olacak. Ne zaman? 22 Temmuz 5 Eylül. Şimdi bir kere 8. ev ortak kazanımlar evi. Yani aileyle ortak bütçeniz varsa ortaklıklarınız, yani finansal bir ev. Ve Venüs de takdir edersiniz ki finansal bir gösterge. Evet, biz Venüs'ü hep aşk ilişki diyebiliyoruz ama aslında Boğa burcunun da yönetici gezegeni ve orada finansal olarak çalışıyor. Dolayısıyla finans vurgusu var Venüs'te. Dolayısıyla finans gezegeni finans evinde geriliyor olacak. Şimdi öncelikle unuttuğunuz, eskiden kalan bazı harcamaları Venüs Retrosu önünüze getirecektir. Ya ben bunu nasıl ödemedim? İşte bu böyle bir vergi trafik cezası olabilir. Ödemeyi unuttuğunuz herhangi bir ödeme, bir şey, tabii ki bazen nafaka, tazminat gibi konular tetiklenebilir. Hani bununla ilgili gündemler olabilir. Ama mesela bazen kredi vermeyen bir banka size kredi de verebilir Venüs Retrosu'nda. Hani bununla ilgili bir gelişme de olabilir. Tabii ki Venüs Retrosu'nda kredi çekmenizi tavsiye etmem. O an size çok parlak gözükebilir ama sonrasında ödemelerde çok zorlanırsınız. Dolayısıyla doğru zaman değil. Evet, ortaklaşa işleriniz varsa, ortaklaşa işlerden gelir elde ediyorsanız oralarda bir yavaşlama olabilir. Ortaklıkları sorgulayabilirsiniz. Ailedeki parada bir takım krizler, sıkıntılar yaşanabilir. Birdenbire annenizde, babanızda, kardeşinizde filan bir finansal sıkıntı da ortaya çıkabilir. Onlarla finansal gündemleriniz olabilir. Bunlar hep dikkat çekebilir. Genel olarak para trafiğinize dikkat etmeniz, doğru harcamalar içinde olmanız gerekiyor. Sürpriz harcamalara açık olun ve sanki maddi olarak biraz bereketsiz bir döneme işaret edebilir. 8. ev cinsel hayatımızı anlatır. Tabii ki Venüs retrolarında bazen böyle kaçamaklar, bir takım cinsel deneyimler bunlarla ilgili çalışabiliyor. Bir takım böyle hani aşk gibi gözüken ama daha çok cinselliğe dayalı bir takım ilişkiler olabiliyor. Burada dikkat edin, bunlardan zarar görebilirsiniz. Hani Venüs Retrosu'nda tehlikeli bir kişiye bulaşabilirsiniz. Buna lütfen çok dikkat edin. Ayrıca Venüs Retrolarında geçmişten ilişkiler çok fazla geri döner. Tabii ki geçmişten birini hayatınıza alıp almamakta özgürsünüz. Ama Venüs Retrosu'nda almayın.
Yani bu böyle 22 Temmuz 5 Eylül arası kesinlikle geçmişten hortlayacak ilişkilerden uzak durun. Ex'ten next olmaz dönemidir Venüs Retrosu. Bunu net olarak söyleyeyim size. Tabii ki 8. ev bazı sağlık konularını tetikleyebilir mi? Tetikleyebilir. Geriye dönük bazı sağlık konuları, belki hastane ziyaretleri, hani bununla ilgili konular olabilir ama en büyük sorunu travmalarımızı ve endişelerimizi çok nüksettirir. Kafaya bir şeylere takarsınız, endişe duyarsınız, kendi kendinizi yiyip bitirebilirsiniz. Aslında bu dönem terapiler için iyi, koçluklar için iyi, enerji çalışmaları, okült konular, elbette astrolojik danışmanlıklar. Bunlar için çok uygun bir zaman olabilir. Haberiniz olsun. Evet efendim, 10 Temmuz itibariyle Mars Başak Burcu'na girecek. 9. evinize. Evet, yükseleninize üçgen açı yapıyor. Bu da mücadeleleriniz için hoş bir destek. Ama tabii ki 9. ev konuları biraz yorabilir. Şimdi 9. evin konuları sürüsüne bereket. O yüzden örneklerle gideceğim ama şu kesin. Böyle 10 Temmuz itibariyle bayağı bir hayatınızı sorgulayacaksınız. İnançlarınızı, hayata bakış açınızı, dünya görüşünüzü, hani burada bir derinlik ve bir sorgulama hali olacaktır. Onun dışında 9. ev aslında yurt dışı konularını anlatır. Hani sizin yurt dışı konularınız varsa, hepinizin olamaz. Ama kim yurt dışına gitmek istiyor, kiminin yurt dışında tanıdıkları oluyor, işte yurt dışıyla ticaret yapıyor. Hani bu alanlarda bir mücadele ve sıkıntı olabilir. 9. ev eğitimler, sınavlar, hani bunlar sizi biraz zorlayabilir. Orada bir mücadeleniz, eforunuz olabilir. 9. ev mahkemeler, davalık konular bir ön plana çıkabilir. Bunlar sizi gerçekten zorluyor olabilir. Tabii ki 9. ev uzaklarda yaşayan tanıdıklarımız ve eşimizin akrabaları. Belki onlarla ufak tefek gerilimler ya da onların bir takım sorunları olabilir. Yine 9. ev seyahatlerdir. Belki seyahat etmek, bir yere gitmek için mücadele ediyorsunuz ama iyi organize olun. Mars bazen aksaklıklar çıkarabiliyor. 9. ev yayıncılık konularını da anlatır. İşte ne bileyim, YouTube kanalım var, Twitter'da bir şey yapıyorum, Instagram'da bir planım var ya da yayıncılık işlerindeyim. Hani buralar biraz yorabilir. Buralarda bir takım aksaklıklar olabilir. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şimdi yükselen oğlaklar. Aslında bu Venüs Retrosu çok daha geniş bir konu. Yani ilişkilerden maddi konulara, sağlık konularına, işte ne bileyim bir sürü farklı alanlara bir sürü açılımı var. Tabii ki genel etkileri var, özel etkileri var ve genel etkilerinden muaf değilsiniz. Tabii ki bununla ilgili bir yayın çekeceğim. Ne zaman? Hemen haftaya. Dolayısıyla hemen de yayını alıyor olacağım. Dolayısıyla lütfen takipte kalın. Ayrıca efendim izlediğiniz için müteşekkirim. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımla.